Herkes yorum yapıyor altında, göbeği görünen usta diyor.
Göbek görünmezse video yürümüyor abi.
Biz onunla... Şimdi aracımız kazalı bir araçtı. Daha önce bir karavandı bu. Yolun kenarında dururken bir araba birbirini sollar geldi, buna vurdu. Biz de bu arabayı kesip şasisini güçlendirip üzerine tekrar bir semi entegre kasa yapıp yaklaşık bir üç ay, üç buçuk ay süresinde de teslim ettik müşterimize. dört kişi çok rahat bir şekilde. Bizim şey var diye karavanda özellikleri nedir? Bir, ayağını uzatıp oturabileceksin. İki, buzdolabın büyük olacak.
Evet.
Üç, banyosunda rahat edeceksin.
E, park yerinde vurdular.
Evet.
Biz de geldik tekrar Halit abi yaptırdık.
Tekrar bir daha.
Ya, semi entegre değil, bir ev e, düşünün.
Hı hı. Tabii tabii tabii.
Evet, yürüyen ev aynen.
Evi e, yürüyen ev olmuş oluyor. Daha geniş, daha rahat.
Hı. iki yüz litre on iki volt buzdolabı çok seviyoruz. Çünkü neden? Çok düşük bir elektrik tüketimi. Şimdi tabii.
İki bölmeli bir banyo.
Yani bu şimdi seksene seksen lavabo bile arabadan söktüğümüz lavabo. Ben diyor mesela bir karavan aldım diyor. Ama diyor ufak diyor, sığmadın diyor. Bu karavanı diyor mesela panel van örnek veriyorum on beş metreküp bir araba. Bu arabayı kesip diyor içindeki malzemeleri kullanarak diyor semi entegre yapabilir miyiz? İşte bu videoda mesela o aslında.
Aynen işte örnek arkadaşlar.
Tabii bizim paketimiz çamaşır makinesi, bulaşık makinesi hariç bir semi entegre paketi.
Şu anda çok memnunuz. Karavanımız park yerinde e, vurdular tabii ki. Hasarı büyüktü. Yapmakla uğraşamadık. Halit abi Bey'e getirdik. Halit Bey e, bütün karavanımızdaki uyacak malzemeleri kullandı.
Ne alıyor ne getiriyorsa takıyoruz yani. Pakette olan ürünlerin fiyatı ne kadarsa onlar düşüyor. Yani aracım benim ufak, biz rahat edemiyoruz. İşte çocuklar büyüdü, büyütmemiz gerekiyor. Eğer arabasından memnunsa getirip bu şekilde yapabilir.
Evet arkadaşlar, yine Hem Karavan'dayız. Ee, şimdi geçen hafta sonu Hem Karavan'ın e, partisi vardı Gümüldür'de. Oradan çıktık, oradaki güzel karavanları, müşteri karavanlarını gördük. Tekrar Halit abinin mekana geldik. Halit abi önce nasıl geçti etkinlik e, videosunu çektik zaten.
Çok aynen, güzel güzel bir etkinlik oldu. Ee, İzmir çevresinde olduğumuz müşterilerimizi şeylerini çağırdık, geldi. Onları çağırdık, onlar geldi, eğlendiler vesaire. Ondan sonra e, herkes mutlu bir şekilde bir gece kaldı. Ertesi gün de herkes zaten evlerine tekrar devam etti. Her sene yaptığımız bir etkinlik zaten. Bu sene beşinci. İşte seneye altıncı, yedinci, sekizinci, dokuzuncu öyle gidiyoruz.
Arkadaşlar o videoda zaten şimdi kanalımda sabitledim. En üstte göreceksiniz. Halit abi seni yine bilmeyenler olacaktır illaki. Bir tanıtırsan kendini kısaca.
Merhaba, hoş geldiniz. Halit Münarbay ben. İş yerinin sahibiyim. E, Hem Karavan'ın. Şimdi e, yeni bir araç tanıtacağız. Daha çok semi entegre tanıtıyoruz. Yani panel van araç da üretimimiz çok ama semi entegre daha çok böyle anlatıyoruz. Çünkü ben de bir semi entegre kullanıcısıyım. Yani bu araçların rahatlığını, konforunu hani çoğu herkese göstermeye çalışıyoruz. İmkanı olanlar, müsait olanlar bu şekilde şey yapmaya çalışıyor.
Şimdi bu karavanın bir özelliği var galiba.
Şimdi
Kazalı mıydı bu karavan abi?
tabii bu araba kazalıydı.
Göbeği kapat lan.
Ya o göbek görünmesi lazım, bizim şeyimiz o ya.
Göbek görünmesi lazım abi. Ritüelimiz bizim o.
Tabii herkes yorum yapıyor altında, göbeği
Yapma ya.
Göbek görünmezse video yürümüyor abi.
görünen usta diyor. Biz onunla, ben bugün kısa tişört giydim bak görünsün diye.
Tabii video yürümesi için öyle yapıyor.
<laughs> Tabii.
Atlet görülecek.
Aynen, devam ediyoruz.
Şimdi aracımız kazalı bir araçtı. Ee, daha önce bir karavandı bu. Yolun kenarında dururken bir araba birbirini sollarken vesaire geldi buna vurdu. Yani artık böyle hani arkası çok daha masraf çıkartacak bir arabaydı. Biz de bu arabayı kesip şasisini güçlendirip üzerine tekrar bir semi entegre kasa yapıp yaklaşık bir üç ay, üç buçuk ay süresinde de teslim ettik müşterimize. Şimdi yavaş yavaş tanıtımını yapalım arabanın. Arabada polira boya var. Müşterimizin tercihi böyle bir renk. Turuncu, kendisi de orijinalden turuncuydu. Turuncu e, çizgiler yaptık. E, araba zaten bir artı birdi. Şöyle ön tarafından böyle başlayabiliriz göstermeye.
Bu arada arabanın renginin de böyle turuncu ve koltuklarla uyumlu olmasını e, müşteri değil mi?
Tabii tabii tabii. Tabii. Hı hı.
Kendi isteği herhalde.
Tabii tabii kendi isteği zaten şeyinden kendi. E, dediğim gibi arabaya komple polira boya yapıldı. E, pütür boyasını. Burada çok müşterimizin istediği bir şöyle bir ocaklı mutfak kombinasyonu.
Abi bunu istemeyen yoktur bence değil mi abi?
Tabii yani bu parçayı buraya takılıyor.
Genelde isteniyor.
Bunu da öbür tarafa takılıyor. Buradan su giderini kullanabiliyorsunuz. Burada sıcak su, soğuk su. Buraya e, kendi örnek vereyim, e, mutfak eşyalarınızı koyabilirsiniz. Buraya işte Türk kahvesi için bir cezve, kahve vesaire bunları yapabiliyorsunuz. Bu arada duvar kalınlığımızı da şöyle göstereyim ben size. Yani bu duvarın kendi malzemesi zaten. Yani diyoruz ya dört santim duvar diye.
Evet.
Duvarın kalınlığı malzeme de bu yani.
Bu arada X P S'ten şaşmıyorsunuz. Onu da yine belirtelim bu arada.
Tabii tabii. Yani o, o hareketimizi yapıyoruz yani gene.
Bir Halit abi e, özlemişiz abi karavana. En son bir en son bir geçen ay vurmuştuk.
Aynen özlemiş. Vur, vuracağız abi. Aynen.
Ee, tekrar geldik.
Bu arabada Truma'nın B on boiler'ı var.
Evet.
Ee, zaten arabanın kendinde vardı. Biz tekrar onu sökmüştük, taktık yerine. Burada bagaj alanımız. Müşterimizin bir iki tane özel eşyalarını koydu. Burada bir bagaj aydınlatmamız var.
Tüp var yine arkada.
Tabii tüpü burada. Su deposu iki yüz yetmiş litre bunun arkasında.
Aha.
Arabayı ortalıyor zaten genellikle bunlarda.
Yine şofbenli mi yaptık abi bunu da?
Yo, bunda şey var. E, Truma'nın B on boiler'ı var sıcak su için.
Truma'nın boyneli var. Onu da içeride zaten arkadaşlar gireceğiz birazdan.
Hı hı, sıcak su için var. Su dolum, su dolum burada. Suyu gene buradan doldurabiliriz iki yüz yetmiş litre. Bizim kalıbımız.
Klasik zaten Halit abinin kalıbı.
Klasik kalıbımız. Bunda kamera tesisat kabloları çekildi dört tane. dört kameraya. Ee, sonra istediği zaman müşterimiz kendisi götürecek, bir kameracıya taktıracak. Bu şekilde kalıbımız zaten yapıldı. Yerine montajını yaptık. Burada tuvaletimiz, kapı, dış duşumuz. Bunlar arabadan sökülen malzemeler. Yani kaza yapıldıktan sonra söktüğümüz, kurtardığımız malzemeler. Burada dış elektrik girişimiz. Bunda akü grubunun fanlı havalandırması. Hani sürekli söylüyoruz ya, mesela bakın burada da bir araba var, burada da mesela.
Hı hı. Evet.
Yani bu mesela çalışıyor. Neden? Belli bir dereceye gelmiş. Hava yaz. Zaten çok düşük bir elektrik çektiği için bu bunun çalışması bir elektrik harcamak değil aslında, içeriği rahatlattığı için inverter'ın daha az çalışması sebebiyet veriyor.
Hı hı. Evet.
Aslında yani inverter'dan çok çok daha az bir elektrik çekiyor ama içerisi serin oluyor. Hem de inverter'ın sağlığı için.
Hı hı.
Çünkü o inverter sürekli sıcak sıcaksa bir süre sonra vernikler kavrulmaya başlar. Inverter'ın arıza yapar yani.
Şimdi böyle devam edelim. Dediğim gibi gene kamera kablolarını çekmişti zaten, hazırlamış oraya. Sonra tekrar müşterimiz istediği zaman bir kameracıya ya da bize gelip biz montajını yapabiliriz.
Evet, Peugeot P C I grubu bir semi entegre arkadaşlar.
Evet. Hı hı. Evet.
Bazen soruyorsunuz. P C I grubundan da oluyor. Daha önce de bir videomuz var bununla alakalı zaten.
Şimdi içeri girin. Tabii.
Otomatik bir basamak var burada.
Evet, hareketli basamağımız var. Bu basamak daha iyi şey. Arabadan söktüğümüz basamak.
Evet.
Yani videoda görünmüyor gerçi basamağın da.
Ama tabii o eski halini de yine varsa elimizde o eski halini de videoya isteyelim.
Tabii tabii. Tabii koyarız.
Halit abi senden. Onu da videoya ekleyelim arkadaşlar. Neymiş, ne hale gelmiş diye. Şimdi yine bu klasik buradan Halit abi senle yine salon bölümünden başlayalım. Tabii ışıkları da bir görelim.
Hı hı.
Işıkları açtıktan sonra tabii karavan daha çok kendini belli edecek arkadaşlar.
Dursun. Şimdi böyle bir, bir klima taktık biz buraya. Dediğimiz gibi Evocool'un on iki volt inverter bir kliması. Çok düşük bir elektrik tüketimi var. Bunun etrafına böyle bir loş böyle bir aydınlatma, Maybach aydınlatması yapıyoruz. Hani böyle daha böyle güzel görünsün diye. Burada gene dört kişi çok rahat bir şekilde. Yani ben gene göstereyim.
Aynen abi, sen yine bir otur ki izleyicilerimiz fikir sahibi olsun.
Şöyle. Dönmek
Bu arada hem karavan artık baskılarını görüyoruz arkadaşlar.
Yani kırlent, kırlentlerden şöyle yapıyoruz.
Kirlentlerde
Müşterilerimize hediye olarak birer tane.
e, oldukça da şık. Evet, oldukça da şık görünüyor.
Yani şöyle dediğim gibi hani, hani bizim şey var ya, karavanda özellikler nedir? Bir, ayağını uzatıp oturabileceksin. İki, buzdolabın büyük olacak.
Evet.
Üç, banyosunda rahat edeceksin. Gerisi önemli değil. Gerisi ufak araba olabilir, eski bir araba olabilir, fark etmez. Bu üçünü tamamlıyorsan gerisi kolay. Ya burada dört kişi çok rahat oturabilirsin. Bu koltuklar dönüyor. Koltukları döndürüp <coughs> altı kişiye çıkabilirsin oturmada. Burası komple aşağı iniyor. Masa yatak oluyor. Masa ayağımız zaten hareketli masa ayağı. Yani buradan çıkarken rahat bile çıkabiliyor. Oradan mesela birisi geçecekse buradan geçebiliyor. Şimdi bunlar böyle hafif böyle biraz sert olabiliyor. Ama daha sonra bunlar yumuşuyor. Şu anda yumuşak olursa daha sonra böyle laçka olur. Ondan dolayı hani böyle genellikle daha kaliteli ürünler kullanmayı tercih ediyoruz.
Bu arada minderlerin tarzı çok hoş abi.
Tabii bu yani bunlar şey.
Bu da yine müşteri isteği mi yine bunlar?
Tabii müşteri ismi mesela isterse böyle sünger de yapabiliyoruz. İsterse böyle de yapabiliyoruz. Şimdi tabii yani ya şimdi mesela şu kırlent olmasa ben mesela şöyle oturduğum zaman çok rahat oturabiliyorum yani.
Mesela biraz daha yüksek mesela Halit abi bunu. Yine müşteri isteği değil mi? Evet.
Yani burada da bir kişi oturur. Orada da bir kişi. Koltukları döndürsek iki kişi de orada çok rahat olmasa bile oturur. Yani böyle bir dedim ya, bizim standartlar işte ayağını uzat otur. Ya da mesela şurada televizyon var. Buraya ben ayağımı uzatıp televizyon izleyebilirim iki kişi rahat bir şekilde.
Evet arkadaşlar, bakın karşıda da bu şekilde böyle salonu rahat şekilde görebilecek bir televizyon yerleştirilmiş.
Aha. Tabii. Tabii. Burada camlar. Bu camlar dahi arabadan sökülen camlar. Şimdi bir tarafına çarptı araba. Videonun zaten ekleyeceğiz. E, bir tarafına çarpınca mecburen ne oldu? Bu taraftaki camlar artık kullanılmaz hale geldi.
O zaman karavan değildi değil mi abi?
Yok, karavandı. Tabii gene bizim yaptığımız bir karavandı aslında.
Karavan mıydı o da? Sizin yaptığınız karavandı ama kazaya karışmıştı.
Evet.
Kazadan sonra tekrar buraya gelindi.
Tabii.
Tekrar yenilendi.
Biz kesildi araba. Ondan sonra şase güçlendi.
O zaman semi entegre miydi değil miydi?
Hayır.
Motokaravan mıydı normal?
Moto karavandı. Normal e, orijinal haliyleydi.
Ondan sonra bu hale geç çevirdik.
Tabii şimdi video bitecek. Ondan sonra abinin de en son yorumlarını alacağız e, karavanla alakalı. Ama tabii Halit abi bir anlatsın bize. Hatta fiyatı da verecek daha sonra arkadaşlar. Yine takip etmeyi unutmayın. Bazen fiyatı soruyorsunuz. Video içinde fiyat da olacak. Evet, salon kısmı böyle. Şimdi dört altı kişi iki tane koltukla beraber döndüğünüz zaman altı kişi rahatlıkla oturuyor.
Evet, salon burada. Yani koltukları çevirirsek altı kişi rahat bir şekilde oturur. Tabii.
Ben minderleri de çok beğendim. Dediğim gibi çok rahat, geniş geniş oturulabilir.
Tabii. Ya bunları müşteriler istiyor. Yani müşteri nasıl isterse. Yani, yani ben de benim mesela şu anda kendi kullandığım aracımda sırt minderleri bu şekilde. Ama mesela ben şey yaparım. Ne o? Bunlardan yaparım yani.
Evet.
Değiştiririm. Çünkü Rhino'nun yani e, yerli plexi aslında.
Camları zaten...
Ama çok uzun yıllarda takıyorduk. Hiç problem olmadı.
Hı hı.
O arabada o zaman ondan takmıştık. Şimdi bundan taktık.
Hı hı. Hı hı.
Aynı camları söktük, yerine taktık zaten.
Abi zaten hem karavanın şimdi Maybach tavanı yapıyor. Klimayı zaten koyuyor. Yani şu standart görmüş olduğunuz semi entegrelerde genelde dört ya da altı kişilik oturma grubu Halit abinin firması yapıyor.
Tabii. Yani genellikle öyle oluyor. Tabii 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 genellikle öyle oluyor.
Onu söyleyelim. Tabii şimdi mutfak kısmına da geçelim Halit abi.
Tabii. Mutfak daha çok istenilen mermerit. Yani sudan e, fazla etkilenmeyen, suyla ilgili fazla sorun olmayan. Bu şeyler biraz daha avantajlı oluyor. Ağır değil. Yani ağır gibi görünüyor ama da ağır değil aslında. Burada ikili bir ocağımız var. Müşterimiz mermerit bir evye istediği için o ocağı yerine e, mermerit evye yaptık. Başka bir ocak taktık. Burada gene dediğim gibi mutfağın önünde. Yani bayanların en çok istediği şey bu. Böyle bir şey yaparken dışarıyı görebilmek.
Geniş pencere camı. Evet.
Ya da örnek veriyorum mesela bir deniz kenarına geldim, buradan deniz tarafını görebiliyorsun. Ya da kapı tarafını öbür tarafı görebiliyorsun. Hani böyle biraz ferah olabiliyor.
Aynen öyle.
Şimdi böyle elektrik sistemini de göstereyim. Burada şimdi voltajımız, pis su göstergemiz, temiz su göstergemiz, iki yüz yirmi voltajımız, Truma'nın B on boiler'ın kontrolü, e, D C D C'nin, e, kontrol ekranı, Setcom'un uydu cihazı, bütün hepsi burada. Şu anda bulunduğumuz yerde şey çekmiyor, uydu çekmiyor. Çok binaların arkasında kaldığımız için e, normal açık bir yer çektiği zaman.
Hı hı. Yine yarı akıllı sistem mi abi bu?
Tabi bu yani şöyle benim aslında en çok sevdiğim manuel. Yani buradan düğmeye bastın abi, kapat.
Manuel değil mi abi? Geleneksel diye daha doğrusu.
Tabii yani şimdi tabletten yapılıyor vesaire, yani o tabletin şarjı bitiyor, şarj kablosu neredeydi? Yani biz, biz belli, belli bir yaştan sonra artık onlar şey olmuyor yani, bir de onunla uğraşmak istemiyor.
Ama isteğe bağlı yapıyorsun sen yani.
İsteğe bağlı tabii.
İsteğe göre tabii.
Şimdi müşterimiz genç müşteri geliyor, diyor ki benim internetim, ben diyor Türkiye'nin neresinde olursa olsun diyor, ben diyor arabayı diyor içindeki suyu vereceğim diyor, onu yapacağım. O zaman yapıyoruz. Ama genellikle manuel her zaman daha avantajlı. Çünkü buradan yani şimdi tablet bozuldu, şarjı bitti mesela. Ben burada örnek veriyorum mesela. Bu birinci mesela inverter düğmesi. Inverter açacağım. E, tabletin şarjı bittiyse önce onu şarj edeceğim.
Aynen öyle.
Ondan sonra onu açılacak o tablet.
Aynen öyle.
Ondan sonra haberleşme sağlayacak. Ondan sonra açacağım. Yani çok böyle karavanda böyle aşırı böyle şeye e, hassas böyle elektronik şeylere fazla girmemek lazım.
Bir de belli yaş grubu çok tableti çok böyle kullanamıyor.
Tabii. Ya tabii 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 tabii. Hem müşteri geliyor mesela şimdi bizde yetmiş yaşında adam, ben diyor işte tabletten kontrol istiyor.
Ergonomik olmuyor bazen, evet.
Ha, kendi elindeki cep telefonu zor kullanıyor. Yani nasıl kullanacaksın yani? Ben kendim ben istemiyorum böyle bir şey yapmak kendi karavanımda.
Doğru. Doğru.
Yani tabii ki ekstra para veriliyor, güzel şeyler, ürünler, daha kontrolü iyi vesaire ama Manuel biraz da iyi bize geldi.
Bu arada a- a- araç sahibi dayanamadı.
Tabii.
Hemen hemen kuruldu abi salon kısmına.
Araç sahibimiz de burada.
Abi nasıl, rahat mı bu arada? Sen ben kısaca bir alacağım. Daha sonra yine zaten senden yorum alacağım ama e, nasıl, ben çok rahat gördüm bu oturma grubunu.
Evet.
Sen ne düşünüyorsun?
İşte onun için biz geldik.
Biraz yaklaştırırsan mikrofonu abi ağzına doğru.
Yaşattın mikrofonu. Hı hı. Yok, direkt tutsan, tutsan yeter abi.
Yok, takmana gerek yok. Öyle direkt öyle kullan.
Hı hı.
Evet, konuşabiliriz abi. Buyurun.
Evet.
Nasıl, rahat mı? Yani ben çok rahat gördüm.
Rahat gördük. Onun için biz geldik, buradayız zaten.
<laughs>
Tesadüfen gelmedik. Halit abi daha önce tanıyorduk.
Tabii daha önceden tanıdık.
Biz daha önceki e, karavanımızı da yaptığı için e, park yerinde vurdular.
Hı hı. Hı hı, hı hı. Evet.
Biz de geldik tekrar Halit abi yaptırdık.
Tekrar bir daha.
Şimdi şöyle bir şey var. Sen daha önce yaptırdın ya motokaravan. İkinciyi yaptıranlar semi entegreye dönüyor genelde. Ben şimdi biz partiye gitmiştik Gümüldür'e.
Ya
Orada iki ya da üç tane değil mi Halit abi?
Tabii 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 tabii.
İki ya da üç tane e, normal motokaravandan semi entegreye dönenler vardı.
Ya şimdi aynen zaten şey oluyor.
ya semi entegre derken zaten ev, bir ev e, düşünün.
Tabii tabii tabii.
Evet, yürüyen ev aynen.
Evi e, yürüyen ev olmuş oluyor. Daha geniş, daha rahat, daha güzel.
Hı.
Bu arada elektriği de biz e, Halit abi biliyor.
Biraz daha güçlendirdik.
İki panel, iki akü daha ilave ettik biz.
Evet, evet. İnvertör değiştirdik. üç bin watt invertör yaptık.
Evet.
Tabii şimdi onları göreceğiz. Neler kullanılmış beyaz eşya olarak onları göreceğiz.
Hı hı hı. Tabii tabii tabii.
Ben şimdi mikrofonu alayım sizden. Devam edeceğiz zaten.
Hı hı.
En son yine fikirlerinizi alacağız. Evet Halit abi, nerede kalmıştık?
Şimdi burada en çok sevdiğimiz iki yüz litre on iki volt buzdolabı. Yani bunu e, çok seviyoruz. Çünkü neden? Çok düşük bir elektrik tüketimi var. Elektrik tüketiminden ziyade geniş, ferah. Yani çünkü dedim ya, yani biz üç üç olmazsaydık ya, işte oturma grubunda ayağını uzatmak, buzdolabının büyük olması, banyonun büyük olması.
Evet.
Yani üç olmasın bir tanesi bu.
Hı hı.
Çünkü yani ister istemez, yani şimdi ben diyor ki iki kişiyim diyor, bana diyor doksan litre buzdolabı yeter. E işte çocuk var mı? Var diyor çocuk, ama diyor o ben diyor yeter. Sonra mesela diyorlar ki ya bu buzdolabı nasıl büyütürüz? Ya artık olmaz yani. Çünkü neden bir sefer her şeyi ona göre yapıyorsun.
Tabii. Bir kere yap abi, tam yap değil mi?
Değil tabii. Yani şimdi bu, yani bu bu kadar büyük bir buzdolabı o küçük doksan litrelikten hemen hemen aynı elektrik çekiyor.
Sen önce bunu öneriyorsun değil mi müşteriye?
Tabii e, yer varsa, ama şimdi panel işte tabii şimdi şöyle panelvan bir araba yapıyoruz, örnek veriyorum.
Yani daha sonra pişman olmasın diye.
Mesela küçük on üç metreküp bir araba yaptık. Şimdi bunu koyabilmek için çok farklı bir dizayn yapmak gerekiyor.
Tabii.
Standart dizayn üzerine çıkmamız gerekiyor. Dizaynı değiştirirsek güzel böyle büyük buzdolabı koyabiliriz. Çünkü büyük buzdolabı yazın su oluyor vesaire. Ya en basit adam diyor ben karpuz koymak istiyorum diyor. Şimdi doksan litre buzdolabına bir karpuz koyarsın sadece, başka bir şey koyamazsın.
Abi buzdolabının yarısını kapatır zaten dediğin gibi.
Ama buna karpuzu koyarsın, ne bileyim kendi suyunu koyarsın, mesela her şeyini koyabilirsin.
Kesinlikle öyle.
O yönden tercih ettim.
Hele semi entegre karavan tercih ediyorlarsa böyle bir buzdolabı kesinlikle kullanmaları gerekiyor.
Tabii o kesin, kesin. Ben görüyorum mesela işte satılık mesela işte semi entegre alkovenli yapmışlar. Mesela doksan litre buzdolabı. Ya şimdi ev kaç kişilik bu araba? altı kişi kalabiliyor.
Tabii.
E altı kişi kaldı. doksan litre buzdolabına ne koyacak?
Abi herkesin birer yarımlık suyu olsa zaten doksan litre bitiyor neredeyse yani, kapatıyor.
Kahvaltılık koysan yani tabii. Ya sadece kahvaltılık koysan gene yetmez yani, anladın mı?
Değil mi? Kahvaltılık koysan yine yetmez.
<laughs> Kahvaltılık koysan gene yetmez.
Doğru söylüyorsun.
Hediyelerimiz de geldi bu arada.
Şimdi böyle bir yatağımız var.
Böyle bir yatağımız var. Ee, bu işte bir yatak başlığımız var. Şimdi oradaki ledleri de yakmadık gerçi de. Şurada. Bunu da yakalım. Orada da aynı şekilde.
Halit Bey, bu arada
Muhtemelen merdivenli değil mi bu abi?
Tabi burada basamağımız var. Seyyar basamağımız var.
Basamak olacak. Evet.
Şimdi burayı yüksek yapmamızın sebebi e, bagaja bir çamaşır makinesi koyma gibi ihtimali var müşterimizin. Biz her şeyin hazırladık.
Hı.
Tesisatı vesaire orada hazır. Yani çamaşır makinesi koyduğu zaman bir daha yatağı sökmek, kaldırmakla uğraşmayalım diye e, şimdiden şey yaptık. Yatağı.
Hem çok geniş depolama alanı sağlıyor yüksek olduğu için.
Tabii tabii depolamalarını. Hem de çamaşır makinesi için ileride bir şey. Müşterimiz de burada e, hediyelerimizi de vermişiz.
bu arada e, ilk hediyemizi aldık
Tabii.
Bu arada evet arkadaşlar,
biz. İlk, ilk hediyelerimizi aldık.
Evet.
hem karavan bardaklara da iki tane bardak basmış.
Araba yaptığını bardak veriyorsun. <laughs>
Zaten Kırlente'de vardı. E, abi hem karavan da kendini geliştiren bir firma. Her geldiğimde yeni şeyler yapıyorlar. Orada zaten e, takipçisiyiz, sürekli geldiğimiz için görüyoruz.
Evet.
Ve tabii yine Ali abi banyoyu test edecek abi, evet.
Evet, banyosu tuvaleti.
İki bölmeli bir banyo.
Şimdi tabii. Yani bu şimdi seksene seksen bir duş teknesi var burada. Hani çok rahat rahat da.
Ali abi de bir seksen miydi abi boy?
Tabii. Şu bir doksan.
bir doksan o.
Yani şu duşakabin bir doksan.
Hı hı.
Ki zaten şu an duşakabin en az iki yüz santim yukarıda.
Evet.
E burada da bir nereden baksan yedi sekiz santim var.
Karavan yine iki metre yüksekliğinde.
Yani hemen hemen iki, iki metre. Yani buradan iki metre.
iki metre evet.
Yani ben buradan örnek veriyorum bunu uzattığım zaman rahat.
Abi çok çok rahat abi.
Yani şurada bile dursa ki bunu biraz daha yukarı bile asabilirmişiz.
Çok rahat evet.
Yani şöyle de durabilirmiş.
Evet.
Şöyle bile olsa evdeki şeyde e, duş alırsın.
Çok rahat abi. Ya ev duşakabinine yakın bir duşakabin kullanılmış burada.
Tabii tabii. Burada Free Camp'ın e, tuvaleti. Taharet musluklu gene aynı şekilde.
Ee,
Burada bir mesela şu lavabo bile arabadan söktüğümüz lavabo. Yani ha, müşterimiz dedi ki aynı lavaboyu kullan, ben memnunum dedi. Aynı lavaboyu taktık. Aynı tuvalet.
evet.
Yani bazen mesela bazen mesela şey geliyor bize.
Kurtarabildiğini kurtarmışsın abi.
Ben diyor mesela bir karavan aldım diyor. Ama diyor ufak diyor, sığmadım diyor. Bu karavanı diyor mesela panel van örnek veriyorum on beş metreküp bir araba. Bu arabayı kesip diyor içindeki malzemeleri kullanarak diyor semi entegre yapabilir miyiz? İşte bu videoda mesela o aslında.
Aynen işte örnek arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi.
Tabii. Yani biz içindeki malzemeleri kullanıyoruz. Kullanabildiklerimizi kullanıyoruz. Kullanamadıklarımızı müşterimiz isterse değiştiriyoruz.
Onu zaten söylüyorsun müşteriye.
Tabii. Tabii.
O kadar şeffaf da bir firma yani aynı zamanda.
Tabii. Yani sonuçta e, çalışan kullanılan bir malzeme varsa yazık günah. Niye kullanmıyor ki?
Arkadaşlar daha önce bu çamaşır makinesi, buzdolabı fiyatlarını bile vermişti. Yani şu kadara geliyor bize, bu kadara takıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Aldığımız fiyatı takıyoruz diye de bahsetmişti Halit abi.
Tabii tabii.
Şimdi abi bu yatak odasının ucunda başlarında okuma ışıkları ve ile Type-C ve U S B'ler var abi.
Evet, okuma lambaları var. U S B ve Type-C şarj cihazlarımız var. Hı hı. Oradan.
Onları da yine şöyle bir gösterelim.
Hı hı.
Bunlar artık sizin değişmeziniz, standartlarınızda oluyor.
Tabii tabii tabii. Standart.
Bir Type-C bir U S B değil mi abi?
Evet, hı hı, evet.
Arkadaşlar bir Type-C bir U S B, altında yine priz var.
Hı hı. Priz var.
Okuma lambaları da sağlı sollu iki tarafta da kullanılmış arkadaşlar.
Tabii.
Onları da gösterelim.
Yani bu cam da mesela kendi camı. Camı sinekli de kadar kendisi.
Geniş geniş de evet, ışıklandırma sistemini.
Tabii. Yani, hı hı, tabii.
Yukarıda da yine bir arkadaşlar Heki.
Orada bir tane fan, normal hekim var.
E, va
Mesela burada o arabada iki tane heki vardı.
Biz onun ikinin bir tanesini buraya taktık, bir tanesini buraya taktık.
Hı hı.
Ön tarafı onun yerine mesela klima taktık bir tane.
Evet, şurada az önce gösterdiğimiz gibi klima da mevcut.
Tabii. Hı hı. Yani.
Şimdi abi böyle bir karavanın uydu da var bunda, televizyon vesaire.
Hı hı. Tabii o çamaşır makinesi tabii sonra e, çamaşır makinesi zaten şöyle, bizim pakette zaten çamaşır makinesi yok.
Çamaşır makinesi. Abi sonra
Çünkü herkes istemiyor. Bizim paketimiz çamaşır makinesi, bulaşık makinesi hariç bir semi entegre paketi, klima da hariç şu anda bir milyon iki yüz bin lira. Lityum aküleri var üzerinde.
bu görmüş olduğumuz paket mi abi?
Yani burada bu aynı buzdolabı var, işte Netan'ın uydusu var, televizyonu vesaire, bunlar şu anda bir milyon iki yüz bin lira kasası boyası dahil.
Ara evet. Hı hı.
Bunlar da ekstra kullanılırsa, örnek veriyorum mesela klima nedir? otuz beş bin lira klima, otuz beş bin lira klima ekstra yazıyoruz. Yani bundan sonrası malzeme. İster müşteri kendi kredi kartıyla alıp bize gönderebilir, biz montajını yaparız. İster gidip oraya parasını verip bize burada montajını yaparız. Yani bu şekilde hepsini yapıyoruz zaten.
Şimdi abimiz de videonun içindeyken, bizi dinliyorken hemen mikrofonu verelim. Abi mikrofonu vereyim ben sana. Memnuniyetini öğrenmek istiyorum hem karavanla ilgili.
Ya ilk önce motokaravandı. Ee, biraz küçük geliyordu. Kullandıkça daha te- e, tecrübe aldık. Bir e, üst segmentine geçtik. Bir ara hanım istedi. Bu e, karavancılıkta olmazsa olmaz, hanımlar istiyorsa olur.
Hı hı. Tabii, tabii.
Ee, şu anda çok memnunuz. Karavanımız park yerinde e, vurdular tabii ki. Hasarı büyüktü. Yapmakla uğraşamadık. Halit abi Bey'e getirdik. Halit Bey e, bütün karavanımızdaki uyacak malzemeleri kullandı. Diğerlerini de biz e, ekstra aldık, e, yaptık biz.
Aldık.
Sağ olsun, teşekkür ederiz. Güzel bir şey oldu. Bir ara olmazsa olmazı ayakkabılık.
Ya eks-, ekstraları da ben fi-, fi-, ben fiyatını söyledim. Yani dedim ki mesela şu fiyatlı. Ama mesela oradan gidip aldı. Yani şey değil yani ekstra işte misal bir klima alacağız. Biz bu klimayı otuz beşe alacak. Biz bunu takıyoruz da kırk beş bin lira satarız gibi bir şey yok. Ha, ne alıyor ne getiriyorsa takıyoruz yani.
Aynı, aynen öyle
O zaman
Tabii.
malzemeci de söylüyordu.
Tabii. Tabii.
Bazen kendi kartlarımdan bölüyordum.
Tabii.
Olmazsa olmaz şu ayakkabılığı güzel hanım istemişti.
Hı hı, hı hı.
şurayı mı abi?
Evet. Bu da
Onu çok
Bak arkadaşlar
giriş.
güzel oldu o.
şurada bir ayakkabılık var, onu da
Olmazsa olmaz.
Tam girişte.
gösteriyor. Evet, kapının hemen ağzında. Bunu da yenge hanım buraya istemiş. Yenge hanımın isteğiyle buraya bir ayakkabılık yapılmış. Şimdi şöyle bir şey.
Ama şu an talep
Şey diyeceğim abi, şimdi sen ne dersen yapıyor değil mi Halit abi? Yani hayır diye bir şey yok değil mi yani
aynen öyle. Aynen.
Bir elimizden
Ve bir de şunu
Halit abi?
geldiği kadar.
gördüm ben. Gelen müşteriler var. Yaklaşık bir ben iki üç aydır sürekli gelip gidiyorum. Gelen müşterilere yani üç üç ay önce, beş ay önce, bir sene önce sattığı karavana dahi hiç geri göndereni burada hadise yaşadığını görmedim ben.
Yani sürekli yardımcı olmaya çalışıyoruz yani.
Evet, şöyle de bir bardaklarla
Aynen.
Bardaklarımız.
Evet.
beraber abimizi de kadrajı alalım.
Hı hı.
E,
Şimdi şurada depolama alanı yine sizin isteğiniz mi abi, depolama alanı?
a- aynen onu aynen aynen.
Onu da şöyle bir açabilirsen abi.
Zaten bütün e, e, araçlarda yapıyor,
Yastık, yorgan, battaniye vesaire.
Tabii, tabii, tabii.
yapılıyor.
Evet, yani ya buraya alkoven yapılıyor ya böyle bu şekilde depolama alanı yapılıyor.
Hı hı. Ya onun bir de açıklamasını yapayım şimdi.
Bunun klasiği standartı yapıyor Halit abi zaten.
Tabii standart. Neden dolayı? Şimdi şunu da, şurada şimdi şöyle bir e, saç geçiyor. Arabanın orijinal kendi sacı.
Tam şunun arkasından. Şimdi e, biz bunu yaparken oranın kesimini T S istemiyor. Çünkü yan çarpışma testinde arabaya herhangi birisi yandan vurursa o direğin orada karşılığı sağlam olması gerekiyor.
Hı hı.
O direk ondan dolayı kesilmiyor. Yani bazı müşterimiz diyor ki işte burayı diyor böyle açabiliyoruz bir de. Şimdi orayı açtığımız zaman arabanın direkt otomatikman şeyi bozuluyor.
Hı.
Yani şu kapıların gönyesi bozuluyor.
E- ergonomisi bozuluyor arabanın.
Tabii yani tamam biz ne kadar onu sağlam bağlasak da biz direğe bağlıyoruz. E şimdi senin bu direk bu sefer oynarsa nasıl olacak? E bu sefer oynadığı zaman kapı ayarları, ön cam çatlatmaya kadar gidiyor.
Gidiyor, evet.
Ondan dolayı oradaki direği hiçbir şekilde kaldırmıyoruz. O direğin devamını yapıyoruz.
Yani oraya alkoven istenilirse yapılmıyor değil mi? Ondan yapılıyor mu?
Hayır, alkoven yapıyoruz. Alkoven yapıyor.
Direğin bir zararı yok değil mi?
Yok, alkoven de gene orada direkt kalıyor.
Hı hı.
Ama mesela şöyle böyle keselim. Şimdi Avrupa karavanlar var ya, böyle keselim şuradan şöyle tekrar.
Evet.
Hani ben buraya geçerken kafam çarpmasın, burada işte sky window olsun dedikleri zaman otomatikman yapamıyoruz. Çünkü yani o sacı kestiğimiz anda arabanın ergonomisi bozuluyor.
Ergonomisi bozuluyor.
Ergonomisi bozulduğunda dediğim gibi ön cam çatlatmaya kadar gidiyor.
Daha çok orijinalinden kalması taraftarı olduğun için evet.
Tabii daha önce mesela başka bir arabada geldiğimizde müşteri mesela dedi ki ya dedi sürekli cam çatlıyormuş. Başkası yapmış karavanı. Ee, biz götürdük orada camcı oraya buraya, camcı bulamadık. Sonradan ben dedim ki ya bunu kesmişler bak, bu kesmeleri şimdi bu kabinin arka kabuğun böyle oynaması bizim oradaki ön camı ileri geri sürtmesi, ileri geri yaptığı zaman da çat diye çat, cam çatlıyor.
Ha, yani şu aslında bilinçsizce aslında karavan firmalarına gidiyorlar.
Tabii. Tabii yapıyorlarmış.
Adam hiç hayırı yok. Yani şimdi sendeki hayır başka bir şey.
Tabii tabii.
Sen bilinçli, yani sendeki evet ve hayır başka bir şey.
Tabii tabii. Hı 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 hı. Tabii.
Şimdi sen de bilinçli bir karavancısın.
Hı hı.
Sen biliyorsun mesela arabanın artık böyle iskeletini çözmüşsün bir doktor gibi.
Hı hı. Tabii tabii tabii. Tabii.
Ama şimdi adam bilmiyor. Şeyin al detayları da ayrıntıları bilmiyor.
Hı hı hı. Evet evet evet.
Ne yapıyor abi? Kesiyor atıyor ondan sonra dediğin gibi.
Tabii. Ben şimdi size bu bir şeyi de göndereceğim. O fotoğrafını da göndereceğim o arabanın.
Evet.
O araba da mesela aynı orasının kesik halinde. Yani adamlar öyle bir kesmiş ki herhalde şey lazımmış herhalde.
Düzeltmeye sana geliyorlar ondan sonra.
Hurda saç lazımmış herhalde. Ne varsa kesmişler çıkartmışlar, kesmişler çıkartmışlar, çıkartmışlar satmışlar.
<laughs> Çıkartmışlar satmışlar oradan para kazanmışlar abi.
Sat, yer de belli değil.
<laughs>
Müşteri de bulamadılar, veremediler.
Evet.
Sonra başka bir şey buldu. Çok pahalı bir yere onun orijinal sacını buldu. Kaynattı. O şekilde şeyden kurtuldu.
Şimdi sana düzeltmeye gelen o kadar çok arkadaş var ki yani arkadaşlar karavancıları düzeltmeye <laughs> Halit abiye geliyor genelde.
Ee, ya tabii tabii tabii. Ya zaten evet evet evet.
Abi saymıyorum, abi zaten daha önce yaptırmış, motokaravanı varmış.
Hı hı.
Abi son sözlerini alalım. Ee, genel anlamda karavan bitmiş artık. Bundan sonra nereye gideceksin? Ee, var mı bir gezi planımız? Çünkü önümüz
Şimdi bayram var önünde.
E, şey bay- bayramlar olmazsa olmaz Malatya'm var zaten.
bayram.
Ben Malatyalı olduğum için e,
Malatya'ya mı
Evet.
tabii e, Malatya'ya gideceğim ben bayramın e, birinci günü.
gidiyorsun abi?
Sağ olsun Halit Bey e, yardımcı oldu. E, yani e, şunu da yapsaydık diye bir şey kalmadı artık karavanda hemen hemen.
Evet.
Her şeyi yaptık biz.
Tabii konuşa konuşa tek tek şöyle mi yapalım, böyle mi yapalım?
Aynen, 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 aynen.
E zaten eksik de olsa yine gelip burada e, burada yaşıyorsun değil mi abi?
Hepsini yaptık. Tabii zaten İzmir İzmir'de olduğu için.
İzmir'de, Çiğli, Çiğli'de oturuyorum ben.
İzmir'desin zaten.
Ee, aynen dediğiniz gibi zaten şöyle bir şey, bir ürünü yaptırdığın zaman muhatap olması lazım. Ee, genellikle ben e, o esnaf olduğum için e, geri gelip de işinle alakalı e, yardımcı olacak esnaf arıyoruz bize. E, tabii ki ücretli lazım. Ücretini vereceksin, hakkını da alacaksın. Ama bazen ücretini veriyorsun, hakkını alamıyorsun.
Evet.
Kavga gürültüyle ayrılıyorsun. Öyle bir şeyimiz yok, olmaz, olmazdı zaten.
Şimdi o zaman seneye sizi altıncı etkinliğe e, karavancıların buluştuğu yine Gümüldür olur ya başka bir yer olur. Halit abi onun kararını verecek zaten.
Hı hı hı. Tabii.
Yeni bitti o etkinlik.
Tabii. Seneye.
Seneye sizi kampa bekliyoruz o zaman. Tekrardan böyle bu araçla beraber e, kampta görüşmek üzere diyelim.
İnşallah.
Abi iyi yolculuklar, Malatya'ya gideceksin. Bayramda herhalde oradasın.
Aynen.
E, Halit abi son sözlerini istersen ufak ufak alalım senin de.
Yani dediğim gibi şöyle e, mevcut da bir karavanı olan vatandaşlar o karavanı getirip içindeki malzemeleri kullanıp böyle bir araçta yapılabilir. Dediğimiz gibi paket fiyatımız bir milyon iki yüz bin lira ama o malzemelere de düşüyoruz.
Evet.
Yani şimdi mesela müşterimiz diyor ki benim diyor işte misal pakette olmayan ne var? Mesela çamaşır makinesi var. İşte şuyum var, buyum var. Biz hepsini montaj yapıyoruz. Pakette olan ürünlerin fiyatı ne kadarsa onları düşüyoruz.
Hı hı.
Buzdolabı var. Buzdolabını kullanacaksak bu buzdolabının fiyatını düşüyoruz. Biz bu buzdolabının fiyatını düşeriz. İstersen doksan litre koyalım senin buzdolabını. Biz ama bunun fiyatını düşeriz. Ama sen örnek veriyorum başka bir buzdolabın vardır. Onun fiyatını düşemeyiz. Yani pakette olan ürünlerin fiyatı neyse onların hepsini düşeriz fiyatlarını.
Dayatma yok abi yani.
Yok tabii tabii.
Evinde buzdolabı vardır, çamaşır makinesi vardır.
Tabii.
Onu paketten düşüyorsun.
Kendisi de alabilir. Kendisi de alabilir. Yani gidip mesela biz de diyoruz ki bazen müşteri gidiyor ki ben diyor mesela işte beyaz eşyaları taksitle almak istiyorum. Tamam, şimdi taksitle almak istiyorsan biz zaten bunu internetten alıyoruz. Abi gir kredi kartını kendi hesabından.
Evet.
Adresi bizim buraya yaz. Bizim buraya gelsin. Biz geldiği zaman zaten vatandaşın adını yazıyoruz şeyin üzerine, kutusunun üzerine.
Aynen öyle. Tekrar çamaşır makinesi getirmeye uğraşma buraya arabayla.
Evet, ne zaman takılacaksa oradaki vatandaşın çamaşır makinesi alır, sökeriz ya da buzdolabı neyse ya da televizyonunu.
Bir şey demek istiyor son bir şey video bitmeden önce buyur abi.
Şimdi gelmeden önce biz geldik arkadaşlar, anlaştık. Dedik ki işte yapacak e, motokaravanımızı semi entegreye çevireceksiniz.
Hı hı. Hı hı.
E, mevcut olan ürünlerimizi hesapladık, yaptık. Daha sonra baktık ki dolabımız küçüktü. doksan litreydi.
Evet, tabii.
Büyüttük. Klimamız yoktu. Klima yaptık.
Ne demek?
E, akü e, elektriğimiz biraz yetersizdi. Yeterli değildi de.
Hı hı.
Yetersiz değildi de.
Ya klimaya lazım yetmezdi. Ha,
Takviye
Klimaya yetecek şekilde
yetmezdi.
yapıldı.
Tabii bu- klimaya yetmezdi.
iki tane akü ilave ettik. İki panel ilave ettik.
Hı hı hı. Hı.
Artı e, araçtan şarj.
A, İnvertör büyüdü.
Bunlara bize yardımcı oldu.
Hı hı hı. Hı.
Gittik aldık. Hatta ben kendim aldım getirdim ki e, taktı sağ olsun.
Tabii tabii tabii.
Şu anda
Ya şöyle tabii zaten şöyle bir şey. Şimdi mesela örnek veriyorum bin wattlık bir invertör var. Şimdi yerine biz o bin wattı takmakla üç bin wattı takmak arasında işçilik farkı yok. Aynı yani.
Evet.
Bağlantı her şey aynı zaten. Yani şimdi ben bunu üç bine büyüttü diye müşteri ben üç bine büyüttü diye fazladan işte iki bin lira para kazanayım diye bir şey yok yani. Sonuçta işçiliğimiz aynı. Ha biz bin watt takmışız. Ha üç bin takmışız. Ha istiyorsan abi sen git al.
aynen hiçbir sorun çıkartmadı yani.
O da gitti gıda çarşısından aldı getirdi biz taktık.
Evet. Evet.
Hiçbir sorun çıkartmadı.
Tabii.
Ne dediysek aynısını yaptı harfi harfine.
Hı, evet.
Abi onun
Teşekkür ederim. Çok çok teşekkür ederim.
Tabii.
yani.
Tesadüfen gelmedik zaten. Referans üzeri geldim.
Tabii tabii tabii.
Daha önce de çalıştığımız için.
Daha önceden de.
Evet, evet.
Hı hı, hı.
E, ayrıca e, İbrahim.
Tabii İbrahim abi var.
<laughs> İbrahim Bey.
O da tanışıyor zaten onun da.
Tabii sen daha önce yaptırmışsın,
Hı hı.
Aynen, aynen.
Tabii.
tecrübelisin.
Tabii.
Ee, bir de dediğim gibi yani bir kere gelenler ikinciyi büyüterek Halit abiden çıkıyorlar.
Tabii tabii mutlaka.
Yani semi entegre olarak.
Mutlaka öyle oluyor. Hı hı.
Abi çok
<clears throat>
Biz teşekkür
teşekkür ederim. Halit
Sağ olun, teşekkür ederim.
ederiz.
abi son olarak ne söylemek istersin yine müşterilere, bizi izleyicilere?
Ya dediğim gibi yani aracım benim ufak, biz rahat edemiyoruz. İşte çocuklar büyüdü, büyütmemiz gerekiyor. Eğer arabasından memnunsa getirip bu şekilde yapabiliriz. Ya da satıp başka bir araba getirip de öyle de yapabiliriz. Araba tercihi için Tabii yani
Önce Hem karavana gelsinler değil mi abi?
Hem karavan.
gelmelerine gerek yok. Beni arasınlar, ben onlara e, bana söylesinler işte ne kadar kalacaklar, süreleri ne, kaç kişi kalacak, buna göre bir araba düşünelim.
Ya da arasınlar.
Mesela ilk müşteriler arıyor, diyor ki benim de ilk karavanım olacak diyor. Ben diyor işte altı metre semi entegre istiyorum. E daha önce kullandım karavan, kullanmadım. Ya abi buradan çıkarken bile çarparsın. Yani sen önce bir ufak bir araba alacaksın, bir yaptıracaksın onu.
Aynen öyle.
Kullanacaksın, diyeceksin ki evet bu bana uygun. Yani iki kişi sen altı metre arabayı ne yapacaksın?
Aynen öyle.
Evet diyeceksin ki bana on beş metreküp bir araba yeterli. Ben bir sene gezdim. Bu hayatı yapabilirim diyeceksin. Ondan sonra onu satacaksın.
Ondan sonra tekrar geleceksin.
Öyle geleceksin. Tabii.
Halit abi sana yine burada yardımcı olacak.
Tabii. Tabii. Yoksa bir dünya, tabii bir dünya internette satılık şeyler var.
Çizimlerini yapacak bilgisayardan.
Karavanlar var. Niye?
Aynen.
Bir heves komşusu almış diye alıyor, en büyüğünü yaptırıyor. Sen ne kullanabiliyorsan onu yapacaksın.
Sonra karavandan soğursun abi.
Ya tabii tabii.
Dedin ki çarptın ettiğin zaman ne olacak?
Tabii tabii olmaz tabii. Yani şimdi e, bu ürünler yani biraz pahalı malzemeler.
Karavandan soğursun abi.
Şimdi arkayı bir yere sürttüğün anda bir boya işi, polyester işi biraz böyle maliyetli çıkıyor eğer daha büyük değilse.
Tabii.
Yani ondan sen önce bir ufak araba al. İlk karavanınsa bir karavancılığı yaşa. Ya da mesela alma, kirala. Mesela bir hafta kirala. Evet dersin ki ben bir hafta kiraladım. Gerçekten bu karavancılığı yapacağım. Tamam o zaman yapalım. Yoksa bizim için bir şey değil mi? Biz de isteriz büyük araba yapalım. Daha çok para kazanalım.
Danışmanlık hizmeti de ücretsiz veriyor <laughs> telefonda.
<laughs> Ücretsiz danışmanlık.
<laughs> Peki teşekkür ediyorum abi.
Biz teşekkür ederiz.
Arkadaşlar bu karavanı gördünüz.
Hı hı.
Semi entegre abimiz de mutlu zaten.
Hı hı.
Yeni videolarda görüşmek üzere diyelim. E, kanalımızı takip etmeyi, evet, el sallayalım.
Kar- karavan içinden el sallayalım. <laughs>
Kanalımızı takip etmeyi arkadaşlar, videoyu beğenmeyi unutmazsanız seviniriz. Görüşmek üzere.